Arkadaşlar hepinize merhaba. İstanbul Çekmeköy'e sabah saati, daha doğrusu gece saatlerinde yağmış. Onu ben onu gör uyuduğum için onu bir çekemedim arkadaşlar. Ben de sabah uyandığımda böyle bir yaklaşık dört beş santim kar var. Resmen yani bir santim vardı uyurken, yani o da kalan bazı noktalarda bayağı şu anda var kar. Arkadaşlar ben burada videomu bitiriyorum. Başka gene başka bir e, durum olursa size video atacağım. Bir de sabah, yani bu sabah onu çekemedim. Gök gürültülü yağdı kar İstanbul Çekmeköy'de. Neyse arkadaşlar, ben burada videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.